Liza alır ama Liza alır. Kaç kaç geliyor Liza. Kaç kaç oğlum. Kaç kaç Liza almaya geliyor. Aldım mamanı ya. Gel ben sana başka vereyim. Gel benim aşkım. Kısma kısma. Kısma kısma. Al anneciğim. Al. Al kızma sen ona. Bak bak gösterip nasıl kaçıyor bak bak.
Yaşadı.
Çocuklar nerede acaba?
Çocuklar yoksa çocuklara özel gösteri yapmanın ne anlamı var?
Çocuklara özel bir gösteri mi?
Ve eşyalarımızın geri kalanı nerede?
<laughs> Yine mi aldı anneciğim? Yine mi aldı? Yine aldı mı aşkım? Gel bir tane daha kaldı galiba. Bir tane daha var. Al annesinin kuzusu. Oy üzül.